Bir.
Hepinize arkadaşlar, ben Alper, bugün Two Nights at Freddy's oynayacağız. Yani bunun remake'i çıkmıştı. Yeni bir versiyonu çıkmış. Biz de onu oynayacağız. Yeni versiyon daha kolay diyebiliyorum. Bu yüzden oynamak istedim. YouTube'dan görmüştüm ben de başka adamlardan. Hemen başlayalım birinci gece, hadi bakalım. Freddy's Family Diner. O yalnız bak, ortam güzel bak. Oha, bu karakter ne kadar yavaş lan. Oho oğlum, bu karakter ölürse var ya, bizim beynimize vururlar aga. Aha. Ne oldu? Ah. Abi bu GTA kaldırıyor mu? Ne GTA'sı oğlum, baksana ya. <laughs> Milattan önce kalma bilgisayar ben ne mi? Ne GTA'sı abi? Bakayım. <laughs> O ne lan öyle? Aa, bardak. Nasıl alıyorum? Aa. Gel. Aa, bardak attım. Bu ne, perde var burada. Red beer. Red beer. Bu ne lan? Tabelaya mı tıkladım? Tabelaya tıklayabiliyorum ama anlamadım. O bizim ikili burada. Bu reş. Oğlum sizden nefret ediyorum ya. <laughs> Siz beni çok korkuttunuz hep. Şerefsizler. O ne lan? Aa, pil buldum. X'e bataryamı değiştirebiliyorum. Tamam güzel, X'e bataryamızı değiştiririz. Sus Fongo.
Do you have any questions before I let you go?
Sus. Aha, efendim bu da. Nasıl? Ha, tamam, F flashlight. Saat kaç peki? Saate nereden bakıyorum? Allah. Lan. <laughs> Ha, nasıl çıkıyoruz lan buradan? Çıkarın lan beni. Aa, çıkamıyorum. Bu mekan çok büyük değilmiş ya. Ufak bir mekan. Ufak bir mekan, ben nasıl çıkacağım buradan? Ha, F. Yok, F değil. O ne oğlum ya? Çıkarın lan beni buradan. Aa, çıkamıyorum. Çıkarın lan beni. Ha, what? Hareket etmem gerekiyormuş.
Aa, saat 1 oldu. Gidelim biraz bakalım, kontrol edelim. Elma var mı? Elma var tabii ki de. Yalnız zıplayamıyorum. Zıplayamamamı şaşırdım biraz. Bakalım Spring Bonnie uyanmış mı? Tamam aga, Spring Bonnie falan yok. Ama saldırmasınlar ya. Vallahi korkarım bak. Ama burayı anlamadım abi ya. Burada tabelaya dokundum ben. Hey tabela. Bak abi, burada tabelaya dokunabiliyorum. Dur, perde mi bu? Aa, perde. Ha, Fredbear vardı oğlum ha. Anladım, bekle. Oo, orada ses geldi ama. Şöyle bakalım biraz. Spring Bonnie'ye gidelim. Onanı geliyor. Spring abi, ben yokum ama orada. Gördüm ama hareket ettim. Buraya gelirse kaçabilir miyim? Kaçarım herhalde ya. Abi perde açılıyor ya abi ya. Bak perdeyi hiç sevmedim. Uf. Neden uzun zamandır FNAF oynamıyorum? Oyunlar çok korkunç çünkü. Evet. Bilgisayarımda bir sürü daha FNAF falan oyunu var ama ne yapıyorum ben, oynayamıyorum çünkü ne? Korkuyorum. FNAF korkunç bir oyun çünkü. El feneri de hayatımda hiçbir şey değiştirmedi gerçekten. En azından ses çıkarıyor da şu. Abi o ne? Oğlum bir anda bu aralıktan atlar matlar vallahi. Korkarım ha. Abi ofise mi gitsek ya? Saat de 2 daha ama. Abi bir anda köşeden bir yerden çıkarsa yalnız. Hiç işler olmaz. Dıt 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 dıt. Abi saat 3 olmuş, güzel. Kafamız rahat şu an. Ay abi çok yavaş yürüyor bu ya. Tamamdır abi, ofiste duralım biraz. Abi ben nasıl? Abi hareket etmem yeterliymiş ya. Of. Şimdi abi sen neredesin ya? Abi nerede bu Spring Bonnie ya? Koridorlarda değil. Burada yok. Abi perde çok açılmış ya. Ne yapacağım ben? Dur bakayım, buralarda var mı ki?
Abi ben perdeye mi gitsem? Bak abi, perdeye gidiyorum ben. O perdede bir şey var, ben fark ettim onu. Açalım abi. Abi bu ne? Kapı kapı kapı, bu ne? Aa Allah, bir anda fırlar bunlar şimdi. Fred bir şey çeker şimdi. Korkarım vallahi. Abi Spring Bonnie yok gibi ya. Nerede lan bu adam? Freddy burada, Spring Bonnie yok vallahi. Ama iyi gidiyoruz şu an ya. Şu an kötü gidiyor değiliz. Ama ben güvende oynamayı seven biriyim, bu yüzden. Allah, şarjım bitiyor abi ya. Pilim bitiyor. Ya şerefsiz, açma. Kapa kapa, yürü. Ne? Oha. <laughs> Şu an çok güvendeyim. Arkam dönükken kapayabiliyorum abi ya. Güzel. Güzel. Arkamız dönükken kapayabiliyoruz. <laughs> Ofise mi gitsem? Abi açılmaz gibi geliyor da dur bakayım. Ne kadar açılıyor bu? Abi. O siktir, geliyor. Oo, geliyor. Bu ne lan? Dayı. Kulağın duyuyor mu? Ya bu ne abi, çok yavaş bu. E, Ve Ve Kovaladıkça kaçan Ferdi misin bir sen? Abi ben oynarım lan bununla. <laughs> Oba kardeşim hadi. Ay bu oyun çok kolaymış ya. Önceki oyunda Ananı satayım. Önceki oyunda hayvan gibi koşuyordu bu ayı. Ayı değil bu tavşan. Kapayalım. Hadi abi, saat kaldı ya. Lütfen Fred uyanmasın. Ne yapıyorsun lan? Ananı! Abi. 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 Ananı. Ananı! Ya abi. Oo. Ya ben ama kötü, çok ben kötü FNAF oynamıyorum ki ya. Ananı satayım, mouse'u düşürdüm. Kırdım kırdım anasını satayım. Mouse'u düşürdüm. Of. Abi ya. Ya ben niye bu kadar kötü FNAF oynuyorum? Hayır hayır, ben kötü FNAF oynuyorum. Ben çok iyi FNAF oynuyorum, sadece orada bir şey çıktı, ben korktum, arkamı dönemedim, o yüzden oldu. Evet. Evet arkadaşlar, beğendi, eğer devam istiyorsanız like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bay bay.